Yaz sıcakları geldi. Kümeslerde hastalık riski arttı. Hem ishal hem solunum yolu hastalıkları kapıda. O yüzden şimdi tavukların bağışıklığını güçlendirme zamanı. Üst solunum yolları için ne yapalım? Hapşıran, hırıltılı soluyan tavuklar için bir yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı kekik, bir limonun suyu ve istersen bir iki damla da nane ya da okaliptüs yağı. Bunu 1 litre ılık suya karıştır. Haftada bir gün koruma amaçlı tavuklarına ver. Eğer hastalık belirtisi varsa 3 gün üst üste ver. Ama veteriner kontrolü şart. Bağırsaklar için ne yapalım? Şöyle doğal bir karışım hazırlayabilirsin yine. 2-3 diş ezilmiş sarımsak, 1 limonun suyu, 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 çimdik de kaya tuzu. Hepsini 1 litre suya karıştır. Haftada bir gün sularına koy. Bu karışım bağırsakları korur, ishal önlemeye yardımcı olur. Unutma, çok fazla vermemelisin. Yaz sıcaklarıyla mücadele için ekstra ne yapalım? En önemli detay yumurta verimi. Bu sıcak stresine karşı önlem almazsan tavuklar sadece hastalanmaz, yumurtalarını da bir anda keserler. Yumurta veriminde ciddi düşüş yaşarsın. 2-3 gün içinde fark edilir şekilde azalma olur. Bu yüzden hem su hem yem hem de bağışıklık desteği şart. Bol bol serin ve temiz su ver. Günde birkaç kez sularını değiştir. Sularına haftada 1-2 gün doğal mineral takviyesi ekle. Kümesini serin tut, gölgelik alanlar oluştur. Yemleme saatine dikkat et. Öğlenin en sıcak saatlerinde yem verme. Sabah ve akşam serinliğinde yem ver. Tavuklara karpuz, salatalık, kabak gibi su oranı yüksek sebzeler, meyveler ver. Bu hem serinlemelerine yardımcı olur hem de su ihtiyaçlarını destekler. Ama aşırı verirsen ishal yapar. Dikkat et. Unutma, bu karışımlar koruyucu ve destek amaçlı. Eğer tavuklarında ciddi hastalık belirtileri varsa mutlaka veterinere danış. Kümesinde uygulayanlar varsa yorumlara yazsın. Sen de denersen etkisini birkaç gün içinde mutlaka fark edersin. Kümese dair'i takip etmeyi, videoyu beğenip yorum yapmayı ve arkadaşına göndermeyi unutma.